Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle hepimizin Büyük Taarruz'un 100. yılını kutlarız.
Evet, Burak da burada arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birlikte bir tarafımda Belçika çikolatası var.
Bir tarafımızda da Türk çikolatası var.
Evet, yerli çikolata var. Bugün arkadaşlar bu çikolataların tadına bakacağız. Ve arkadaşlar bu çikolataları puanlayacağız. Ve burada bir çikolata var ve burada bir çikolata var. Şimdi burada bir tane Monko Cafe diyor.
Mon çikolata ve kahve vs hazine çikolata.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunları açacağız ve tadına bakacağız. İlk önce hangisinin tadına bakalım?
İlk önce
Yerliye bakalım ilk önce. Hepimizin zaten bildiği. Şimdilik bu burada görsün.
evet, diğer tarafı da açalım.
Açalım hemen. Onu da ben açayım. Onu da açıyorum. Hazine. Bu galiba dur ya. Bir dakika. Bim'in çikolatasıdır diye düşünüyorum. Evet. Bim'in.
Şimdi
Yani yemek isterseniz hemen en yakınınızdaki Bim'e gidip alabilirsiniz bu çikolatayı.
arkadaşlar bir Belçika çikolatasını da nereden sipariş ettiğimizi ve Belçika çikolatasını sıra geldiğinde söyleyeceğiz.
Evet. Bunu zaten Bim'den gidip aldık da bu nasıl açılıyor acaba? Ha, şuradan. Açamıyorum. Şimdi böyle bir yapınca da hemen dökülür tüm çikolatalar. Şöyle tamamen soyayım. Açılmıyor. Bu sırada arkadaşlar kamera ekibine verdik çikolatayı.
Kamera arkası açıyor arkadaşlar şu anda.
Evet.
Devam ediyoruz. Kamera arkası açtı.
Evet. Çikolatamız böyle gördüğünüz gibi. Ben bu böyle kapalı olunca sanki ortada şöyle kocaman bir delik var dedim. Buraya da bir şey koymuşlardır da. Biraz saçma düşünen biriyim ben. Evet.
Ambalaj.
Şimdi bunlardan istediğimizin tadına bakabiliriz. Bitter çikolata ama çok yoğun. Ağır. Şey gibi, damak baklava gibi ama onun daha böyle ağır bir çeşidi ve baklavasız.
Arkadaşlar bu arada Buono Katmer vs Damak Baklava videomuzu da izlemenizi tavsiye ederiz.
Evet, açıklama kısmına linkini bırakacağım.
Ama güzelmiş. Evet. Bildiğimiz çikolata zaten. Şunu da sana bakalım. Evet yani BİM'den gidip alabilirsiniz. Sadece bunu zaten böyle mesela misafirler gelince kahvenin yanına ikram edebiliyorlar. Anneler. Onun gibi de bu ne? Arkadaşlar bakın böyle bir şey çıktı. Galiba sarsıntıdan düşmüş bu da, bunun bir parçasını bulamadım. Neyse. Evet, bu çikolata böyleydi. Şimdi buna geçeceğiz ama bundan önce hemen size bir şey getireceğim. Bize şöyle arkadaşlar bir çakıl çikolata ikram ettiler bunun yanında. Bunun da nedenini
Arkadaşlar zaten burada da çakıl çikolata var.
evet, bu burada kalsın, bildiğimiz şey zaten. Bunu yemeyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar biz bunu da Amazon'dan sipariş ettik.
Monko Kafe. Evet. Amazon'dan. Bu galiba Türk şirket. Yani Türk şirket galiba diyorum. Emin değilim. Ama bu Belçika çikolatasından yapıldığı için bence çok bir şey olmayacak.
Zaten arkadaşlar Belgium Chocolate yazıyor.
Aynı. Düzgünce söktüm. Aa, bu ne be? Ne? Dur okuyayım bir. Ürünlerimiz en kaliteli kakao ve Belçika çikolatasıyla hazırlanmış olup onu da okuyacağım. El yapımı olarak geleneksel yöntemlerle üretilmiştir. Siparişin sonrasında hijyen koşullarına taze olarak paketlenmiştir. Helal içeriğe sahiptir. Burada bir not göndermişler. Okuyayım bir. Ha, kargo konusunda özür dilemişler. Kargoyu çünkü biraz bekletmişlerdi. Bir 10 güne yakın.
Değerli müşterimiz.
Vay.
Kargo.
Okumana gerek yok Burak. Gördüğünüz gibi şöyle. Birazcık ben şöyle salladığım için falan dağılmış da. Erimiş bu bayağı. Ay, sıvı gibi bir şey. Erimiş bayağı. Şu beyaz çikolataya bir bak Burak. Sadece Ruby çikolata var galiba. Evet, şimdi sırada bunlardan birinin tadına bakacağız Burak. Hangisinin tadına bakacağım? Bir tane seç. Onu mu?
Evet.
Bu arada ben bunu haç deseni sanmıştım da başka bir şeymiş bu. Ben de seçeyim. Şu güzel görünüyor. Şundan alayım. Bildiğimiz çikolata. Bu da arkadaşlar böyle. Ben bunu aslında şeyde görmüştüm. Bir tane çikolata vardı. Hediyelik. Onu da gördüm. Bildiğimiz çikolata bence. Burak sence?
Bence aşırı iyi.
Şunu da yemeği, şunu da bir kere daha yiyeyim. Ayrıca bu glutensizmiş.
Ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Yani evet, güzel bir çikolataydı. Ama böyle çok da hafif bir çikolataydı. Ama onun dışında bildiğimiz bir çikolata aslında.
Evet.
Sadece böyle içindeki kreması çok güzeldi. Yani bayağı iyiydi.
Arkadaşlar tekrardan Büyük Taarruz'un 100. yılı kutluyoruz. Arkadaşlar şuradaki 100 yıl önce bugün videosunu da izleyebilirsiniz.
Evet, orada var. Onun da linkini belki koyarım, belki ama. Evet. Bugünkü videomuz da böyleydi. Burak, sence nasıldı çikolata?
Çok iyiydi.
Hangisi daha iyiydi?
Belçika çikolatası.
Yani ben şimdi ne diyeceğim bilemiyorum. Aslında bu da güzel. Hemen ama bunun fiyatı arkadaşlar biraz daha buna göre daha pahalı bekleyeceğiniz gibi. Ama bu tip bir çikolatanın ortalama fiyatıydı bu. Yani bu çikolatalar ortalama böyle 50-100 gibi oluyor. Bunun da fiyatı onun gibi bir şeydi. Evet, benim kararım ikisi de çok güzel arkadaşlar. Onun dışında yani bu tip videolar için kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben bunu yiyeceğim ya. Ben bunu yiyeceğim zaten, videoda durdu. Hemen şunu yiyeyim.
Hayır hayır.
Evet, neyse.
Özel bu.